67 senedir kimseden dayak yemedim, bir sene yeterli.
Aman benim fotoğrafımı çekme. İstanbul Sarıyer'in fotoğrafını çek. Hacı'nın fotoğrafını çek. Hayır.
Bunlar Konya örgüleri. Bizim bunlar meşhurdu. Şimdi geçti gayrı. Herkes naylon giyiyor. 85 yaşındayım. Çocukluğumdan başladım o el örgü. Onlar el örgü mü de? Sen ilini uyalarımı görsün, gel çıkartmadım.
Ne onlar?
67 senedir buradayım, 57 sene manavlık yaptım.
Hı.
57 oldu buraya geleli.
Hı hı.
Fazla da yani yaptığımı söyleyeyim. Hamamın önünde yaptık manavlık. Ondan sonra hastanenin oraya gittik. Arada bir hastane vardı, oraya gittik. Oradan şeytan pazarına in, diğer pazarlara gidiyor bayağı. 6 tane oğlum vardı, 2 öldü, 4 çocuğum var.
Onlar da çalışıyorlar.
Biri çiçekçi, üçü manav.
Hı.
Ben çocuklarımdan bir inne alıp yemiyorum. Veriyorlar anne diye ama ben almıyorum. Gönlü çocukların hakkı olur, haram olur. Dilenmeyi çok seviyorlar. Günde 1 milyon kazanıyorlar az para mı? Adamları kahvelerde, kendileri toplamadı. Ne yapacağım? Onların da yazısı öyledir, nasibi.
Onu Allah'la kendileri bilir. Masama bilen yardım ediyor. Beni buraya oturuyorum. Onlarla konuşuyorum. Oğlanlarımla konuşmam, onlarla konuşurum. Çok seviyorum ben. Allah sağlıklı, sıhhatli müşteriler versin cümle Muhammed ümmetine. Bak arabayla bak kiye topluyor. Ekmek parası kazanıyor. Güzel. Yalan dünyanın işi.
Evet, ablamız uzun zamandır gelip gidiyor buraya. Hemen dükkanın hemen arka tarafında oturuyor kendileri. Kendi imkanlarıyla çorap, yazma, oya gibi vesaire şeyler satıyor. Bize kendisine bir nevi katkı sağlamak için masa sandalye veriyoruz. Kendi imkanları ayakta durması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Poğaçasını, çayını ikram ediyoruz. Ablamız, yani daha doğrusu teyzemiz çok mükemmel kalender bir insan. Kendi ayaklarıyla kendi hayatı tutunmaya çalışan bir insan. Tabii herkesten, bütün esnaflardan, bütün insanlardan böyle bir şey bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.
İş yaparken performansı ikiye düştü.